Sağduyu kaybetti, dengesi bozuldu. İç siyasette de sürekli durumu kötüye gidiyor.
Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u sert sözlerle eleştirdi. Macron'un liderlik yapamadığını söyledi. N T V'ye konuşan Çavuşoğlu'nun gündeminde Yunanistan'ın diyalog çağrısı da vardı.
Όμως με τρόπο έξυπνο και χωρίς.
Bizimle masaya oturmak için ön şartlarda yine diretirse bu sefer biz de ön şartlarımızı ortaya koyarız. Yani Sevilla haritasından Yunanistan vazgeçmediği sürece ve Türkiye'nin kıta sahanlığına saygı duymadığı sürece bu gerginlik bitmez. Yunanistan'ın bunlardan vazgeçmesi gerekiyor. Diğer taraftan Kıbrıs'ta da Rum kesimi e, yine
Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye yönelik olası yaptırımları da değerlendirdi. Geri adım atmayız dedi.
ben doğrusu yirmi dört Eylül'de, yirmi dört yirmi beş Eylül'de bir yaptırım kararı beklemiyorum. Ama olabilirdi. Böyle bir ihtimal de var. Nedir? Gemimize yönelik, şirketimize yönelik veya işte kişilere yönelik olabilir. E, geçmişte de böyle kararlar aldı. Peki biz kararlılığımızdan vazgeçtik mi? Hayır. Kararlılığımız daha da arttı.
Çavuşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Kıbrıs Rum yönetimini ziyaretine de tepki gösterdi.
The world's largest state sponsor of terrorism to freely buy and sell, laying.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Rumlara silah satışına yönelik kararı için uluslararası hukuka aykırıdır değerlendirmesi yaptı.